Merhaba canım ruhum. Şimdi sana çok samimi bir şey söyleyeyim mi? Hayatın sürekli ters gidiyorsa, hep aynı döngüler tekrar ediyorsa, ne yaparsan yap, bir şeyler eksik kalıyorsa, sebebi kader falan değil. Sebebi şanssızlık da değil. Sebebi insanların seni anlamaması hiç değil. Sebebi çok daha basit. Kendi kendine bir savaş açmış olabilirsin. Kime? Kendine, kendi iç sesine, kendi zihnine, kendi enerjine, kendi hayatına. Evet, kulağa sert ve saçma geliyor ama gerçek bu. Negatif düşünen bir zihin hayatı sabote eder. Ve asıl komik olan, bunu çoğu insan fark etmez ya da inanmaz. Çünkü düşüncelerin sesi çok normal gelir. Alışıktır, sessizdir. Arka planda çalar, bir zil sesi gibi. Ama o ses asla sustuğu için değil, sen duymamayı öğrendiğin için sessiz gelir. Peki neden negatif düşünceler bu kadar güçlü? Çünkü zihin geçmişte yaşar. Çünkü zihin tahmin etmeyi sever. Çünkü zihin risk kelimesinden nefret eder. Çünkü zihin konfor alanını kutsal sayar. Bir de zihin şöyle düşünür. Ben seni koruyorum. Evet, yanlış duymadın. Zihnin seni mutsuz ederek koruduğunu sanıyor. Olmaz, yapamazsın. Aslında seni başarısızlıktan koruduğunu düşünüyor. Kimse seni sevmiyor. Seni reddedilme acısından koruduğunu sanıyor. Hayat böyle, değiştiremezsin. Seni hayal kırıklığından koruduğunu sanıyor. Ama gerçek şu ki korumuyor. Sadece seni zincirliyor. Ruhun ise tam tersi yönü istiyor. Ruh şöyle der: büyü, ak, deneyimle, yüksel, kendini aş, genişle, korkma, hata yap, ders al, git. Ve işte bu yüzden hayatındaki en büyük savaş seninle başkası arasında olan değil, zihninle ruhun arasındaki çatışmadır. Zihin geri çekmek ister, ruh ileri gitmek ister. Zihin korkar, ruh güvenir. Zihin sınırlıdır, ruh sonsuz.
Aa dur. Sakın o her şey müthiş çiçek böcek unicornlar gökyüzünde uçuyor olumlama paketinden bahsettiğimi sanma. Pozitif düşünmek kendime rağmen değil, kendimle birlikte hareket ediyorum demektir. Pozitif düşünmek olanı yok saymıyorum ama olacak olanı da kapımı kapatmıyorum demektir. Pozitif düşünmek ben hayatı kontrol edemem ama kendimi edebilirim demektir. Pozitif düşünmek korkuyorum ama yine de adım atıyorum demektir. Pozitif düşünmek ruhunla aynı hizaya gelmektir. Hayatını üç şey değiştirir. Birincisi düşüncelerin, ikincisi hislerin, üçüncüsü de eylemlerin. Bir de bonus vereyim. Niyetin. Çünkü bir niyet tüm enerjiyi yeniden yönlendirir. Negatif zihin artı negatif enerji eşittir negatif sonuçlar demektir. Pozitif zihin artı dengeli enerji eşittir pozitif sonuçlar demektir. İşte bu kadar. İyi de bu kadar kolay olsaydı herkes mutlu olurdu dediğini duyar gibiyim. Hayır, kolay değil ama basit. Basit olan şeyleri yapmak her zaman kolay değildir. O zaman ne yapacağız dersen, şimdi sana üç aşamalı çok kolay ve çok etkili bir dönüşüm modeli vereceğim. Bunu dinleyen herkes uyguladığında yaşam enerjisi tavan yapacak. Birincisi, düşünceyi fark et. Bir cümle zihnine düştüğünde kendine sor. Bu gerçekten benim düşüncem mi yoksa geçmişin yankısı mı? İkincisi, düşüncenin gücünü değiştir. Zor bir düşünce geldiğinde hemen karşısına yeni bir pencere aç. Ya öyle değilse? Bu cümle mucizevi bir anahtar. Her şeyi yumuşatır. Üçüncüsü, enerjiyi yükselt. Şu dört şey enerjiyi anında değiştirir. Derin nefes, şükran cümlesi, hareket, ışık hayali. Bunlardan biri bile tüm frekansını değiştirir. Canım ruhum, sen negatif düşüncelerin değilsin. Sen geçmiş travmaların değilsin. Sen eski benliğin değilsin. Senin içinde öyle güçlü bir ışık var ki sadece üzerine toz birikmiş. Biz bugün o tozu üfledik. O ışık yeniden parladı. Ve unutma, pozitif hayat, pozitif düşüncenin değil, pozitif niyetin çocuğudur. Bir niyet bırak. Kendimi seçiyorum de. Hayat da seni seçsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle ve ışıkla kal.